Şununla başlamak isterim hocam. Ee, Hristiyanlık misyonerliği yapan ya da Hristiyan misyonerliğini ifade eden filmler e, neler? Ve buradan hareketle de Mormonizmle ilgili gidersek, Mormon sineması dediğimiz şey ne ve nasıl başladı? Nedir onu itici gücü e, sinema sektörüne girmesini sağlayan ve biz bununla ilgili örnekleri e, yani ulaşabilecek olduğumuz ya da belki de bildiğimiz örnekler var mıdır? Ne dersiniz?
Şimdi hocam dilerseniz önce misyonerlik kavramıyla neyi ifade ediyoruz? Hani kısaca bir hatırlatma kabiliğinden birkaç şey söyleyelim. Ee, aslında misyonerlik dediğimiz kavram bir dinin kendi inancını diğer insanlara ulaştırmak için yürüttüğü faaliyetleri ifade eden bir kavram. Yani bu bağlamda baktığımızda bütün dinler için kullanılabilecek bir kavram gibi durmak bir kavram. Ama bununla birlikte artık misyonerlik dediğimizde bunu çok daha böyle sistemli, teşkilatlanmış bir şekilde yürütmesi açısından Hristiyanlık dini geliyor aklımızda. Şimdi biz biliyoruz Hristiyanlık ilk ortaya çıktığı andan itibaren misyonerlik faaliyetlerine çok önem veriyor. Bunun sebebi de kendilerine verilen en büyük görevin aslında kendi dinlerini dünyanın farklı yerlerinde yaşayan insanlara duyurmaları olduğu yönündeki inanç. Bu, bu motivasyonla çeşitli faaliyetler yürütüyorlar. İşte seyahatler vesaire gerçekleştirmeleri, çeşitli yayınlar kaleme almaları, kitaplar yazmaları, işte broşürler bastırıp dağıtmaları gibi pek çok şeyi bunun içerisinde değerlendirebilirsiniz. Ve nihayetinde e, bu amaçla kullanılan enstrümanlardan birisi de artık e, modern çağın getirdiği diğer araçlar. İşte radyo, T V yayınları ve diziler, sinema filmleri, pek çok şeyi bunun içerisinde dahil edebiliyorsunuz. Şimdi e, aslında reklamlardan önce şunu söyledik. Yani e, Hristiyan dünya içerisinde misyonerlik faaliyetlerin ne şekilde yapılıyor? E, bunu iki şekilde yaptıklarını söylemek mümkün. Bunlardan bir tanesi Hristiyanlığın dışında kalan diğer dinleri, işte İslam'ı ve diğer dinleri kötü gösterecek, Hristiyan dünyada onlara sempati duyulmasını engelleyecek filmler üretmeleri. Yani işte İslamofobi filmlerini bu kapsamda değerlendirebilirsiniz. Yahudiliğe karşı veya diğer e, dünyanın Hint dini, Hint dini geleneklerine ve diğer dini geleneklerine karşı üretilen filmleri veya onlarla ilgili olumsuz imajlar içeren filmleri bu kapsamda değerlendirebiliriz. Öte yandan e, misyonerlik ise e, daha ziyade Hristiyanlığı anlatmak şeklinde, Hristiyanlığa ait inançları tanıtmak, e, insanlar tarafından anlaşılmalarını sağlamak, Hristiyanların işte olumlu yönlerini öne çıkarmak gibi faaliyetler yürüten filmlerin e, üretildiğini ve bunlar üzerinden dinin tanıtılmaya çalışıldığını görüyoruz. Özellikle e, mesela hani korku filmlerinde bunu görebilirsiniz. Yani korku filmlerini, Hristiyan dünyada üretilen korku filmlerini hatırlayacaksınızdır. Bilhassa bu şeytan çıkarma temalı filmler belki e, izleyicilerimizin de zihinlerine gelecektir seyretmişlerse. Kurtuluş da oradan nerede gösteriliyor?
Kilise eksenli gösteriliyor. Yani zaten bu filmlerin ayrılmaz bir parçası nedir? Haçtır, kilisedir, rahiptir. Ve e, bu üçlü, yani bu üç e, sacayağı ekseninde gerçekleştiğini görüyoruz.
Yani bir şekilde polisiye filmde bile yolunuz bir şekilde kiliseye uğruyor.
E, mutlaka yani e, çeşitli filmlerde e, şu an e, yine e, ne yapıyor? E, kötünün peşinden gidiyor. Kötüyü kovalıyor. Derlerken kötü işte kiliseye giriyor. Kilisede işte onun üstesinden gelebiliyor. Yani kurtuluş yeri olarak neresi sunuluyor? Kilise sunuluyor. Yani bilhassa korku filmlerinde bunun biraz daha böyle tabiri caizse gözümüze sokulduğu, zihinlerimize kazınmaya çalışıldığını görüyoruz. Öte yandan üretilen karakterler üzerinden bunun yapıldığını söyleyebiliriz. Az önce siz Superman örneğini vermiştiniz, Örümcek Adam örneğini vermiştiniz. Yine Superman üzerinden örneklendirebilirsiniz. Yine Robin Hood, Red Kit, işte Batman gibi diğer karakterler bağlamında benzer bir ne diyelim o kültüre ki bu karakterlerin Yahudi, Hristiyan geleneğinde üretildiğini artık bilmeyenimiz yok. Dolayısıyla o kültüre ait karakterler, o, o kültürün işte yaşam tarzını, yaşam biçimini, inanç sistemini tanıtıyor ve tabiri caizse sanki bizden farklı değillermiş, bizim gibilermiş gibi bir algının ortaya çıkmasına hizmet edebiliyor. Şimdi e, yani burada özellikle Superman filmi üzerinden gidebiliriz. Mesela Hristiyanlığa ait e, inançlarıyla ilgili ne söylüyor diye baktığınızda e, izleyenler bilecektir, hatırlayacaktır. E, yanlış değilsem bir Jor-El, dünya dışı bir alanda Jor-El diye bir karakter var. Bir de bunun Kal-El isimli bir oğlu vardır. Jor-El oğlunu dünyaya gönderir. Şimdi e, böyle baktığımızda aslında yani sıradan bir hikaye gibi duruyor ama biraz daha böyle alt metin okumasına gittiğinizde aslında burada biraz Hristiyanlıktaki teslisin ilk iki unsuruna göndermenin yapıldığını görebiliyorsunuz. Yani tesliste e, temsilen burada Jor-El ve Kal-El karakterlerinin kullanıldığını görebilirsiniz. Nasıl ki Hazreti İsa e, Tanrı tarafından Yahudilerin arasına gönderilmiş, burada garip bir yaşam sürmüşse, tabiri caizse dünyada işte Yahudilerin arasında bir diaspora e, sürecinde bulunmuşsa, e, benzer şekilde Jor-El de oğlunu ne yapmıştır? Dünyaya göndermiş, burada bir yaşam mücadelesi vermesinin önünü açmıştır. Yani işlenen motif aslında aynı. Hatta e, bu Hristiyan teslis inancıyla araştırma yapan bir araştırmacının e, bu teslisi ben insanlara nasıl anlatabilirim, daha iyi anlaşılmasını sağlayabilirim çalışmaları çerçevesinde bu filmi örnek olarak kullandığını da biliyoruz. Yani hem dışarıdaki insana aktarma gibi bir işlev görürken aslında Hristiyanların kendi içerisinde bile dinlerini daha iyi anlamaları, açıklamaları, kavramaları çerçevesinde filmlerin kullanıldığını görebilirsiniz. Yani sadece şey değil, hani dışarıdaki insana yönelik bir misyonerlik veya tanıtma amacı değil, kendi içerisindeki insanların da bu bağlamda bilgilerini geliştirme ve süreci daha iyi kavramalarına hizmet ettiklerini görebilirsiniz.
Yani e, öte yandan e, işte e, diğer filmlerde olduğu gibi kurtuluşun kiliseden geçtiğine yönelik imalar barındırmasını filmin çeşitli sahnelerinde yine görebilirsiniz. Bu örneklerden bir tanesi. Yine ben bir başka örnek verebilirim. E, The Book of Eli, e, Türkçe'de de e, Tanrı'nın Kitabı ismiyle yayınlandı bu film, Türkiye'de de. E, bu film doğrudan aslında Hristiyanlığın kutsal kitabı olan e, Kitab-ı Mukaddes üzerine e, konumlandırılmış bir film. Yani baktığınız zaman da doğrudan din, dini içerikli bir filmin örneğini de bize sunuyor. Burada hem e, Hristiyan kutsal kitabının hem öğretisinin tanıtılması gibi bir işlev görmesinin diğer tarafında e, aslında e, kurtuluşun nereye doğru gittikçe gerçekleşeceğini veya canlılığın, dini hayatın, manevi yaşamın nerede daha böyle revaç bulacağına dair imalar da barındırıyor. E, mesela filmin son sahnelerine doğru gittiğinizde böyle baş karakterin, başrolün doğudan batıya doğru gittikçe, doğuda işte kurak, kıraç, verimsiz, susuz, kahverengi olan toprakların batıya yani Amerika'ya doğru gidildikçe artık böyle yavaş yavaş yeşermeye başladığını, batıya iyice yaklaştığında ise yeşilin en böyle koyu tonuna doğru bir geçişin yapıldığını görebiliyorsunuz. Aslında burada verilen mesaj da bu bir anlamda. Yani hani tabiri caizse kurtuluş doğuda değil, batıda.
Batı'da.
E, kurtuluş Hristiyanlığın dışındaki dinlerde değil aslında Hristiyanlıkta şeklinde bir mesaj verdiği şeklinde de okuyabilirsiniz. Ha bunu dinden bağımsız da okuyabilirsiniz hocam. Yani e, burada da şöyle bir mesaj verildiği sonucuna ulaşıyorsunuz. Medeniyet veya verimlilik, gelişim nerede?
Batı'da. O zaman çoklu okumaya müsait bir film.
Amerika'da. Açık hocam. Yani dediğim gibi hani biz özellikle din üzerinden konuştuğumuz için örnekleri veya yorumlamaları bunun üzerinden yapıyoruz ama aslında e, sadece din bağlamında değil, bunun haricinde de aslında kültürün aktarımı bağlamında veya kültürün öne çıkarılması bağlamında da e, yine mesajlar verdiğini görebilirsiniz. Yani bu bağlamda ırkçılığa hizmet eden filmlerin üretildiğini, e, belli bir etnik kimliğin yüceltildiği filmlerin üretildiğini de açıkçası söylemek mümkün. Yani e, Hristiyanlık bağlamında, Hristiyan misyonerliği bağlamında belki bunları zikrederek yetin, yetinebiliriz hocam. Yani hem vaktin kısalığından artık.
Ben Mormonlar, Mormonları merak ediyorum.
E, Mormonlara gelecek olursak, şimdi e,
Yani niye bu kadar yeni din hareketi varken, din varken Mormonlar özellikle sinemaya e, bu kadar ki e, sizinle yapmış olduğumuz e, sohbetlerde e, Mormon yönetmenler olup e, sinema yapanlar olduğu gibi bizzat Mormon Kilisesi'nin yaptırdığı filmler de var.
niye niye Mormonlar? Hı hı. Hı hı. Evet hocam. Hatta Mormon Kilisesi'nin doğrudan sinema filmlerini e, ne diyelim üretmeye yönelik girişimlerin e, Katolik Kilisesi'nden çok daha belki de e, E, öncü, öncü olduğunu söyleyebiliriz.
Ne, nedir Mormonların bu şeysi, e, itici gücü?
Şimdi e, şimdi hocam e, Mormonlar derken e, ne aslında nasıl yani nasıl bir reaksiyon olarak hmm.
Neyi keşfettiler bunlar?
bu işe girişçileri konuşmak lazım belki. Şimdi aslında Mormonlar derken kimi kastediyoruz? bin sekiz yüz otuz birli yıllarda Joseph Smith denilen ve onların peygamber kabul ettiği bir kişinin öncülüğünde Hristiyanlığın içerisinden belki ona biraz tepki olarak ortaya çıkmış bir dini grubu konuşuyoruz aslında.
Neticede kiliseleri var. İşte yeni bir Hristiyanlığın yeni bir din hareketi.
E, tabii Mormon, Mormonlar diye bahsediyoruz ama Mormon Kilisesi olarak da ifade ediliyor. Ha biz Mormonlar diyoruz da onlar kendilerini İsa Mesih'in son gün azizleri olarak hmm. nitelemeyi tercih ediyorlar. Böyle bir e, durum da var. E, aslında hani Mormonları e, sinemada biz ilk olarak olumsuz tasvirlerle görüyoruz diyebiliriz. Yani bir kere yeni dini hareketler ortaya çıktıkları toplumda genel olarak e, kötü görülmüşlerdir.
Önce bir dışlanıyorlar.
Yani tabii ki bir dışlanma söz konusu. Yani e, hakim kültür, hakim dini gelenek e, yeni ortaya çıkan mezheplere, tarikatlere ya da dini yapılara işte bunlar heretik, sapkın, dini yozlaştırmaya, bozmaya çalışıyor. İnsanların ahlakını e, yozlaştırmaya çalışıyor gibi olumsuz tepkiler gösteriyor.
Aslında dinler de, dinler de ilk başta öyle değil mi hocam?
Doğrudur hocam. Dinler de aslında ilk başta öyle çıktı.
Yani düşünün ki yani Mekke'de Hazreti Peygamber geldiği zaman bile işte aynı şeyler onlar için sapık, işte İsa içinde.
Hazreti İsa geldiğinde Yahudiler içerisinde aynı tepkiyle karşılaştılar. Ve benzer eleştiriler bugün yeni dini hareketlerin ortaya çıktığı toplumlarda da yeni dini hareketler için dile getiriliyor. Şimdi yeni dini hareketler arasındaki Mormonlar ortaya çıktı Amerika'da ki bir sürü işte ne bileyim bulundukları yerlerden göç etmek zorunda da bırakılıyorlar. Yer değiştirmek zorunda bırakılıyorlar. Ve tabii bu kişiler sinema sektörü de hakim e, geleneğin elinde olunca doğal olarak Mormonlarla ilgili olumsuz tasvirler ortaya çıkıyor. Aslında bu olumsuz tasvirler sadece sinemayla da başlamıyor hocam. Yani bakıyorsunuz yazılan romanlarda, edebi ürünlerde Mormonlarla ilgili e, olumsuz betimlemeler söz konusu. İşte Mormonlar sizin geleneksel aile yapınızı bozmak, e, bozacak şekilde inançlara sahiptirler. İşte zaten Tanrı anlayışı konusunda geleneksel Hristiyanlıktan bir yerde ayrılıyor. Dolayısıyla inançları bozmak gibi bir amaçları var şeklinde sürekli böyle onları toplum nezdinde küçük düşürecek, itibarlarını sarsacak değerlendirmelerin yapıldığını görüyoruz. Bu bilhassa romanların sinemaya veya işte tiyatroya, akabinde sinemaya uyarlanmasıyla birlikte dağıtımının, yani Mormonlarla ilgili itibar, kendilerince itibar suikastinin ne olduğunu, yaygın bir etki oluşturmaya başladığını görüyoruz. Bunun üzerine Mormonlar yani e, diyorlar ki e, böyle bir araç var ve kitlelere ulaşma potansiyeli yüksek, peki biz ne yapabiliriz? Ve bunun üzerine aslında Mormon sinemasının ortaya çıktığını söyleyebiliriz ve bugün bağımsız bir Mormon sinemasından bahsediyoruz. Mormon Kilisesi hatta e, bugün Amerika'nın Utah eyaletinde mesela Mormonların Orada bulunduğunu, yaygın olarak orada faaliyet gösterdiklerini biliyoruz. Brigham Young Üniversitesi'nde sinema departmanının olduğunu biliyoruz. E, bu departmanı kuruyorlar ve bu departman aracılığıyla e, kendi filmlerini artık üretmeye başlıyorlar. E, tabii e, gelişme aşamasındayken, yani kendi sinema bölümlerini kurmadan önce e, bu konuda Hollywood'dan destek aldıklarını da söyleyebiliriz. Çünkü sinema gelişmiş olarak teknoloji onların elinde. E, oradaki işte yapımcılara gidiyorlar ve özellikle Mormon yapımcıları, yönetmenleri tercih ederek onlardan bu konuda destek aldıklarını biliyoruz. Derken yavaş yavaş kendi sinemaları ortaya çıkıyor. Şimdi e, yani gelişimi biraz bu şekilde. Hani bu kendi içerisinde farklı dönemlere ayrılıyor. Çeşitli yönetmenler, yapımcılar yetiştirdiklerini biliyoruz. E, bir yandan kilise destekli Mormon filmleri üretiliyor. E, bu mesela kilise tarafından üretilen filmlere baktığınızda bilhassa şey, e, kilisenin kurucu lideri Joseph Smith hakkında. Daha sonra işte liderliği devralan ve peygamber olarak gördükleri yine Brigham Young gibi isimler hakkında onların hayat hikayelerini ortaya koyan filmler. Yine e, Mormon kitabı diye bir kutsal kitapları var. Bu kitabın nasıl oluştuğunu anlatan filmler. Yine kilise yıllar bazında ne tür faaliyetler ortaya koydu, bunları insanlara anlatmayı e, ortaya koyan.
İzleyici kitlesi daha çok kendi inananları mı?
Ee, özellikle yani e, ilk ilk gelişen filmlerin biraz böyle e, kendi kitlesi e, yani Mormonlara yönelik e, filmler olduğunu söyleyebiliriz ama daha sonra ya şöyle bir şey var hocam.
Çünkü ben niye izleyeyim yani bir Mormon sinemasını?
E, mesela burada az önce dedik ya, Mormonlarla ilgili dışarıda bir algı oluşturulmaya çalışıyor. Bir kere sizin aile yapınızda ters bir aile yapılanmaları var. E, işte geleneksel aile anlayışını bozmaya çalışıyorlar. Eleştirileri var. Bunun üzerinden kendi aile yapılarının nasıl olduğunu da ortaya koyan filmler üretiyorlar. Veya işte Mormonlar şiddet eğilimli gruplardır şeklinde bir anlayış da var. Hatta tarihte Mountain Meadow katliamı, yani o öyle bir dağda, vadide gerçekleşen ve Mormonların göç yolundaki kişileri öldürdüğüne dair rivayetler aktarılıyor. Bunun üzerinden Mormonlar şiddet eğilimlidir şeklinde bir algı var. Dolayısıyla e, peygamberlerinin hayatını veya diğer öncü kişilerin hayatını ortaya koymak suretiyle aslında üretilen algının yanlış olduğunu da söylüyor. Yani e, hem yani Mormon sineması dediğimizde de zaten hani belli bir kitleyle belki de sınırlı tutamıyoruz. Yani hem kendi kitlesine hem de dışarıdaki insanlara yönelik filmler üretmek suretiyle kendilerini
Bunlardan şey var mı hocam? Yani ürettikleri filmlerden dünyadaki e, film film e, sektöründe ödüllere aday gösterilen filmler, yani dünyaya mal olmuş, dünya sinemalarında e, izlenen, izletilen, ihraç ettikleri.
Şöyle hocam, e, şimdi e, Türkiye'de hani ne diyeyim erişime açık filmler var. E, hani ödüle aday filmler açıkçası e, Mesela bin dokuz yüz kırk yılında Brigham Young'la ilgili çekmiş oldukları filmin açılışının çok büyük bir premierle yapıldığını ve bunun o dönemde Mormon sinemasıyla ilgili ciddi bir şey etki oluşturduğunu biliyoruz.
Yani öyle bir amaçları var mı daha doğrusu?
Ama bildiğim ödül almış bir filmleri yok. Hani böyle Oscar tarzı bir ödül almış filmleri en azından şu an benim yaptığım okumalar çerçevesinde rastladığım bir durum değil.
Ama belki yönetmenler olarak Mormon yönetmenlerin ya da oyuncuların şeyleri vardır.
Ya Mormon, e, Mormon yönetmenlerin e, mesela en, en böyle etkin e, isim Dutcher, Richard Dutcher var. E, onu da bildiğim kadarıyla e, hani ismi çok fazla popüler. E, yani çekmiş olduğu Mormon e, sinemaları çerçevesinde bir ödülünü bilmiyorum.
Nasıl bir karakteristiği var Mormon sinemasında? Yani neleri biz bir izlediğimiz zaman bir, ha bu Mormon e, yapım bir filmdir. Yani bilmesek ne, neyi oradan misyonerlik, yani bir film izlerken misyonerlik ögesi olarak biz neyi görürsek, ha bir misyonerlik içeren bir filmdir bu.
E, Şimdi hocam Mormon filmlerini izlediğinizde doğrudan Mormon filmi olduğunu anlayabilirsiniz.
Ya sadece ha.
Yani onlar tarafından oluşturulan filmleri veya onlar aleyhinde oluşturulan filmleri izlediğinizde de bunu anlayabilirsiniz. Ee, yani bir sürü filmde işte Mormon, dedi, az önce söyledik, Mormonları böyle pejoratif sıfatlarla nitelendiriyorlar. Ee, itibarlarını olumsuz yönde etkileyecek şekilde. Ee, buna karşı Mormonlar da çıkıyor, kendilerini tanıtıyor. Yani kılık kıyafet konusunda çok böyle dönemin hani diğer insanlarından ayrıldığını söyleyemeyiz ama ortaya koymuş oldukları ilkeler bakımından bir kere kullanılan isimler doğrudan zaten dönem isimleri. Yani biraz biliyorsanız işte Joseph Smith kim dediğinizde hemen onu anlayabiliyorsunuz. Veya işte ortaya koymuş olduğu mesajdan Mormon isimli peygamberden bahsettiğinde hemen bunun bir Mormon filmi olduğunu anlayabiliyorsunuz. Veya işte ortaya koyduğu tanrı tasviri, E, tıpkı az önce e, Aman Tanrım filmine atıfla insan biçimli bir tanrı e, gösterildiğini söylemiştiniz. Mormon sinemasında da benzer şekilde e, özellikle Joseph Smith'in vahiy alma sahneleri canlandırılırken hafif ondan böyle bir karış yukarıda gökte asılı duran Baba Tanrı ve e, oğul İsa Mesih şeklinde e, Tanrı inançlarının tasvir edildiğini vesaire görebiliyorsunuz. Dediğim gibi Mormon sineması bu açıdan doğrudan hani bunu gösteriyor. Ben Mormon filmiyim diyor. Ee, böyle kilise içerisinde veya Mormonlara yönelik olarak dağıtılan filmler e, biraz daha böyle spesifik kalırken özellikle Mormon misyonerlerini tasvir eden filmlerin daha yaygın bir şekilde dağıtıldığını görüyorsunuz. Yani mesela e, muhtemelen e, belki ülkemizde de seyredenler olmuştur. The Best Two Years, yani en iki en iyi iki yılım şeklinde bir filmleri var ve Buralarda Mormon misyonerlerinin hayatları aktarılıyor. Yani kapı kapı dolaşmaları, işte broşür dağıtmaları, insanları işte kendi inançlarına aktararak Mormon haline getirmeleri, o, o süreçte yaşadıkları zorluklar, şahit oldukları eğlenceli anlar gibi birçok motifi işliyorsunuz. Hatta bu yapılırken zaman zaman böyle eğlenceli sahnelere de yer verilir. Aslında bu eğlenceli sahnelerin kullanılmasını da belki yine Mormonların e, ne diyelim olumlu tanıtılmasına hizmet ettiğini söyleyebiliriz.
Ee, peki şöyle bir toparlayacak olursak, e, Mormon sineması özel bir e, misyonerlik içeren e, ve kasıtlı bir e, sinema e, alanı, onu net olarak görebiliyoruz. Peki biz bir e, sinema izleyicisi olarak e, izlerken bu sinemada bir misyonerlik e, izleri var, misyonerlik amacıyla yapılmıştır. Sadece bir kilise e, orada bir sahnesi gördüğümüz zaman, bak burada misyonerlik var deyip e, bakmamız mı gerekiyor?
Her, her zaman her zaman öyle bakmak gerekmiyor hocam.
Yoksa böyle böyle bir böyle bir şeyimiz yok.
Yani her zaman her zaman öyle bakmak gerekmiyor.
Peki bunu diğer misyonerliği kullanan filmlerle e, kullanmayan filmleri birbirine ayırmak için bir kriterimiz var mı? Yani siz baktığınızda evet bak bu misyonerlik bir amaçlı yapılan bir filmdir. Mormon sineması dışında diyorum. On, belli ki o kendisini belli ediyor bağıra bağıra. Ama bunun dışındaki Hollywood'da ya da e, başka Batı sinemasında e, gördüğümüz bu Oscar'lı bir film de olabilir. İlla orada bizim e, bir e, rahibi gördüğümüz ya da bir kilisede bir koşuşturma sahnesi gördüğümüzde misyonerlik mi diyeceğiz biz buna?
Her zaman misyonerlik diyemezsiniz çünkü bazen öyle oluyor ki rahip oraya yerleştirdiğinde hedef tahtasına yerleştiriyor film. Yani hani doğrudan onun yaptığını, temsil ettiği dini geleneği, inanç sistemini eleştiriyor. E, aklıma gelmişken örnek de vereyim. Hani dedik ya hep misyonerlik yapmak amacıyla mı filmler üretiliyor? Hollywood sadece buna mı hizmet etti? Değil yani doğrudan Hristiyanlığı hedef alan e, anlayışların ortaya çıktığını söyledik ve bunlara hizmet eden var.
Yani kiliseyle mücadele eden filmler de var.
Mesela e, Rosemary'nin Bebeği filmi var. E, o dönemin e, yeni ortaya çıkmış yapılarından olan satanizmi aslında olumlayan, güzelleyen bir film. Yani orada mesela bakıyorsunuz, evet orada da işte dini temalar kullanılıyor. Ama e, o dini temalar kullanılıyor. Mesela Papa'yı gösteriyor bir sahnede. E, bir sahnede işte başka bir din adamını gösteriyor. İşte dini e, metinlere gönderme yapıyor ama bunları yaparken aslında Hristiyanlıktaki inançları ters yüz etmek gibi e, bir e, işlevi ortaya, bir e, ne diyeyim propagandası ortaya çıkıyor. Yani mesela orada da baktığınızda işte Rosemary'nin bahsedilirken işte E, şeytan tarafından peşine düşülen, hatta işte bizim e, geleneğimizde bulunmayacak şekilde so- şeytanın somut tasvirlerinden vesaire bahsedildiğini görebilirsiniz. Hatta onun tecavüzüne uğrayan, hamile kalan, onun çocuğunu doğuran bir kadından bahsediliyor. E, bunu yaparken de mesela e, Hristiyanlığa eleştiri getiriyor. Aslında Hazreti Meryem'in, değil mi, Hazreti İsa'ya babasız bir şekilde hamile kalmasının aslında şeyine, e, o yöndeki inanca bir eleştiri getirmiş oluyor.
İnanca eleştiri yapıyor.
E, hatta daha ilerisi e, baba tanrı anlayışını aslında şeytanın o konuma yüceltilmesi şeklinde bir imayla göndermede bulunuyor.
İnanç yapıyor.
E, yani dediğim gibi bütün filmler hani dini motifler kullanılabiliyor ama bunlar her zaman o dini güzel göstermek için değil, tam tersine o dini yerden yere vurmak için de yapılıyor.
De.
Ee, hani bunu dediğim gibi doğrudan hepsini her zaman anlamak mümkün değil. Bazen doğrudan gözümüzün içine sokulabilir ama bazen dediğim böyle alt metin belki okuması yapmak gerekiyor.
Ama e, en azından filmler ne üretilirse üretilsin, karşımıza gelen filmleri sadece bir eğlence olarak izlemek, e, gülüp eğlenmenin ötesinde e, semboller ve imgeler işlediğini bilmek lazım.
Bir işlevi, evet.
Ben e, şunu ifade ederek e, toparlamaya çalışayım. Bir e, yani altı yedinci sınıfa giden bir öğrenci, ilk, ilk öğretimde altı yedi giden bir öğrencinin e, öğretmen e, çocuğun koluna böyle bir haç işareti yaptığını şey görüyor böyle. Dindar bir ailenin çocuğu da. Ne yapıyorsun diyor. Hiç diyor. Tam da niye bunu yapıyorsun? Hani bu haç değil mi? Hoşuma gidiyor diyor. Yani çocuk çocuk bu çocuk bunu e, niye yaptığı konusunda bilinci yok.
İşte yani hani sev, sevimli gösterme.
Belki sorsan sen Hristiyan olmak istiyor musun? Hayır diyor, ben Hristiyanlığa karşı ama böyle bir davranış ona yüklenmiş durumda. O zaman bizim e, herhalde şöyle bir sorunumuz ortaya çıkıyor. Evet, e, ilahiyat alanında dini medya okuryazarlığı işte e, çalışmaları var.
Evet hocam.
Sinema, din, din eğitimi ile ilgili çalışmalar var. Dinler tarihinde siz daha henüz masanızda bulunan bir çalışmayı bizimle paylaştınız. E, özellikle e, seyircilerimizi adına teşekkür etmek istiyorum. E, minnettarız.
Rica ederim.
Çünkü henüz daha sıcağı sıcağına masanızdaki bir çalışma e, bu, sağ olsun kırmadınız. E, ilahiyat alanı olarak bizler artık sosyal medya, sinema, tiyatro, roman bunlar konusunda daha böyle derinlemesine çalışmalar yapıp neliği e, konusunu ele alıp sonra da bunlarla ilgili bizim nasıl yapabileceğimiz, ne kullanacak olduğumuz.
İki, evet hocam.
Bir Mormon sineması çıktı ama bir İslam sineması yok diyoruz. Bir İran sineması var. İşte bir yapılan ürünleri de zaten biz hemen dini referanslar eleştirmeye kalkıyoruz işte.
Maalesef hocam işte yani bir film e, hani e, İslam dünyası açısından baktığımızda yakın zamanlarda da pek çok örneğini gördük. Hani bir film üretiliyor. Bu film işte ne ortaya koyuyor'a bakmadan önce nasıl böyle bir şey yapılır yani e, şeklinde eleştiriler getiriyoruz.
Hemen hemen bir sahnesinde nasıl yapılabilir?
Aslında bu bence hani e, Bu sahayı bu şekilde eleştirerek hani bir kenarda durmak da bence bir, bir vebal de bir sorumluluğu da aslında getiriyor.
Kenarda, kenarda duruyoruz ama ondan sonra o eleştirdiğimiz şeye e, müthiş bir şekilde sahip çıkıyoruz. O da bir tezat oluşuyor. Yani yıllarca yıllarca biz
Öyle hocam, yani Batı'nın ürettiği filmleri seyretmeyen neredeyse yok yani diyoruz ya, çeşitli platformlar aracılığıyla artık bugün evimize girmiş durumdalar değil mi?
yani
Otobüste giderken telefonumuzu alıp ne yapıyoruz? Ya zamanı işte şuradan şu filmi izleyerek geçirelim diyoruz. Yani bunu yaparken hani bu kadar e, aslında iç içeyken, e, işin ortasındayken hani biz e, kendi kültürümüzü, kendi geleneğimizi daha nesnel, daha doğru şekilde aktaracak, e, ahlaki e, yapılanmayı doğru şekilde aktaracak şekilde adım atmamak da açıkçası bir çelişki gibi duruyor.
evet yani biz e, yıllarca mikrofonu bile kullanmanın ibadetlerde sorun yaratacağına ilişkin e, bir görüş içerisindeyken şimdi sosyal medyadan e, efendim pay, içerik e, düzenleyerek işte efendim dini tebliğ etmeyle ilgili gayretlerimiz var.
Evet.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam.
Ee, sağ olun, ayağınıza sağlık diyeyim. Evet, değerli izleyicilerimiz, e, bugün sizlerle sinema, din ve misyonerliği Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Dinler Tarihi Anabilim Dalı'ndan doktor öğretim üyesi Emine Battal hocamla ele alıp konuşmaya çalıştık. Ee, gelecek hafta bir başka konuyla, bir başka konukla tekrar birlikte olmak üzere.